Survivor 2025'e veda eden isim düelloda belli oluyor. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Elemenin ilk turunda Efecan'la Yunus Emre, Doğuş'la Poyraz karşılaştı. Yunus Emre ve Poyraz bu turu kazanarak Survivor'da kalmayı garantiledi. Efecan ve Doğuş ise geçen hafta yarım kalan mücadeleyi tamamladı. Çılgın Sedat'la Mehmet, Efecan'la da Doğuş eşleşti. Bu dörtlünün mücadelesi sonunda Sedat ve Doğuş bir hafta daha Survivor'da kalırken Mehmet ve Efecan son düelloya kaldı. Peki sizce Survivor'a hangi isim veda edecek? Efecan mı yoksa Mehmet mi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.